Merhaba arkadaşlar, 21 Haziran Cuma, Bursa Osman Gazi Hipodromu'ndayız. 10 koşu koşulacak Bursa'da. Birinci koşu saat 13.30'da başlıyor. Birinci altılı Ganyan'da bu koşuyla başlamış olacak. İki yaşlı İngiliz taylarının maiden koşusu 1200 metre çim pistte. Burada tek olarak önereceğim safkan Mahmut Turan idaresindeki 9 numaralı Thunder of Shine olacak. Hayatın ilk yarışını kum pistte koştu. 1000 metreyi 1.03.39 yaparak ikinci kaldı. Touch the Wolf temsilcisi çimde de en azından o kadar, hatta daha iyi koşacağını düşünüyorum. Birinci koşuda 9 numara tek diyorum. İkinci koşuda 3 yaşlı İngiliz tayları koşacak satış 2 koşusu 1400 metre çim pistte. 11 tay birincilik mücadelesi verecek. Program zaten genel olarak zorlu program. Burada 4 tay değerlendirmemi aldım. İlki Halil Kaplan idaresindeki 3 numaralı Hillcat. Sonra Çetinok idaresindeki 4 numaralı Stay Happy. Sonra Selim İpek idaresinde 9 numaralı Çisem Sultan. Ve son olarak da aprantisi Halit Gökçe idaresindeki 10 numaralı Globet Rotter şablonuma yazdığım taylar ikinci koşuda 3, 4, 9, 10. Üçüncü koşuda da 3 yaşlı İngiliz tayları koşacak handikap 16 koşu dişi taylara mahsus. 1300 metre çim pistte 6 tay izleyeceğiz. Buradaki favori Mustafa Çiçek idaresindeki 2 numaralı Rosso E Bianca olacak. Geçen yıl şartlı 1 ve şartlı 3 kazandıktan sonra bu yıl son iki yarış özellikle dişi tay deneme ve kısrak koşularında koştu. Çok daha zorlu rakiplerle koştu. Bu rakiplerinin yanında kazanması normal sonuç olur. Çok da yine güvenemiyorum, hani koştu ama pek de bir varlık gösteremedi. 2'nin yanına formda rakibi 4 numaralı Gravity of Love ve uzun aradan sonra yarış gören 5 numaralı Karazımba'yı da yazmanızı öneriyorum. 3. koşuda 2 numara biraz önde olsa da 4 ve 5 yine şanslı gördüğüm taylar. Dördüncü koşuda da İngiliz tayları koşacak 2 yaşlı Maiden'dan çıkmak için 1200 metre çim pistte 8 tay ilk birinciliği için mücadele verecek. Hepsinin ayaklarını düz basmasını temenni ediyorum. 1 numara ilk kez sahaya çıkacak. Burada da 3 tay değerlendirmemi aldım. İlki aprantisi Eren Kadirler İdaresi'ndeki 2 numaralı İspanoz oldu. Hayatın ilk yarışında İkinci olurken ben beğendim. Kır Safkan daha da iyi bir derece çıkarabilirdi. Yani 7 ve 8'in derecesinden daha kötü ama virajda biraz şanssızlık yaşadı. Çim'de nasıl koşar çok da kestiremiyorum. Morandi hatırlamıyorum, aygırı. Ama Dikencik ekürüsünün tayları hazır geliyor. Tabii yaşlandı mı çok istikrarsız oluyor. O da ayrı bir konu. Bugün için önceliğim 2 oldu. Sonra 7 numaralı Jolin Bekir Mert Mırık'la, o da çok iyi bir tay gözüküyor. İlk yarışında 3. olsa da düzgün aksiyonlarla son metreleri bitirdi. Çim'de de iyi koşacaktır Torok Bosporus. 2'nin ilk rakibi 7. Son olarak da Antalya'da koşan 5 numaralı Pershing Boy 4. olsa da onun yarışını beğendim. İyi bir start alamadı. Sonra dışarılarda dolaştı. Yine de 4. oldu. Bir Pershing temsilcisi çimde daha iyi koşacaktır. 4. koşuda şans verdiğim taylarda 2, 7 ve 5 oldu. 5. koşuyla ikinci altılı ganyan başlayacak Bursa'da. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarına mahsus handikap 17 koşu 1300 metre çim pistte 11 atı izleyeceğiz. 2 ve 6 ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada iki at arasında geçeceğini düşünüyorum. Bunların ilki ekürülerden 2 numaralı Köy Ağası Demir. Ekürüsü de bir o kadar avantajlı. Sonlardaki etkili sprintiyle yarışı kazanmaya yakın. Yanına yazdığım rakip de seri stiliyle 9 yaşında da olsa 5 numaralı Kayabert bir beyaz bayrak ayna yapmayı deneyecektir. Yapabilir de, çok önlerde boş bırakılırsa bitirebilir. Bu ikisinin arasında geçeceğini düşünüyorum yarışın. 5. koşuda 2 ve 5 şanslı gördüğüm atlar. 6. koşuyla 1. altılı ganyan sona eriyor. 3 yaşlı Arap taylarının şartlı 3 koşusu 1300 metre çim pistte 12 tay birincilik mücadelesi verecek. 10 ve 12 ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada 4 atı eşit şanslı olarak görüyorum. Bunların ilki aprantisi Yunus Emre Yüksel'le, ki ekürünün atlarında çok görüyoruz. 1 numaralı Barbuda önceliğim, koştuğu 4 koşuyu da tabelanın içinde bitirdi, birini kazandı. Sonra 2 numaralı Emre Can Bey kazandığı yarışta çok tatminkardı. Sonra 8 numaralı Namlı bir iki sefer kum pistte koştu. Bugün için çim pistte Muhammed Mirbilgin'le yine şans verdim. Son olarak da 11 numaralı Rodek kızı Halil Kaplan'la yine şanslı gördüğüm bir tay.
İstanbul Sentetik'te koştu. 1.22-27 yaparken ben beğendim yarışını. Çok ara kapattı. Çok gerilerden geldi. 4. oldu. Bugün çim pistte sürpriz yapabilir. Muhtemelen plase çıkar herhalde. Dolayısıyla sıralamamda 1, 2, 8 ve 11 oldu. Aslında 9 numaralı Şükrü Bek de potansiyeli yüksek safkanlardan biri. Son yarışını kazandı. Kazanırken de ama üstündeki jokey Okan Gökçe az kalsın attan düşüyordu yani, arkasındaki atlara bakayım diye geri döndüğünde düşme tehlikesi geçirdi. Çok da sevdiğim bir jokey değil, kusura bakmasın. Bugün için yazmayacağım şablonuma. 6. koşuda 1, 2, 8 ve 11 diyorum. 7. koşu 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının handikap 16 koşusu 2100 metre kum pistte 8 at yarışa kayıtlı, 5 ve 8 ekürü olarak koşacaklar. Burada 2 at değerlendirmemi aldım. İlki 1 numaralı Speed Henner. Tabi 63 kilo çok ağır kilo İngiliz atı için. Mesafede uzun, tek bırakamadım. Yani bu kiloda sprintini yapabilir mi bu mesafede biraz tereddütte kaldım. Ama Muhammed Mirbilgin hem atları çok iyi kaçırabiliyor hem de çok iyi bekleme yaptırabiliyor. Sevdiğim bir jokey Muhammed Mirbilgin. Gücünü koruyup son metrelerde taşırsa Speed Henner sonlardaki etkili ataklarıyla yarışı kazanmaya yakındır. Yanına yazdığım rakip de Buldum Bak'ın en iyi temsilcilerinden biri 6 numaralı Umur Beyli Apo oldu. 7. koşuda 1 ve 6 şanslı gördüğüm atlar. 4 numaralı Kevin Lomax da 4. formasıyla sahaya çıkacak. O da ilginç. Beklentilerin altında kalmış bir safkan. 7. koşuda 1 ve 6 diyorum. 8. koşu kısa vade 7 İznik koşusu. Burada da 3 at değerlendirmemi aldım. İlki Mehmet Akyavuz dairesindeki 2 numaralı Dragon Wings oldu. Sonra 244 gün arası var 7 numaralı The Raptor. Bu rakiplerin yanında kazanmaya yakın. Çok uzun arası var ama daha önce de aradan geldiğinde iyi koşmuştu. Şu ana kadar da çok iyi bir performans sergiledi. 93 handikapta 2'nin ilk rakibi 7. Son olarak da çim pistte ilk kez çıkacak 1 numaralı Can Efe sürprize öneriyorum. Tüm koşularını kum pistte koştu. Ki Ekürü'nün bir atı daha vardı, Korateş. O da tüm koşularını çim pistte koşmuştu. İlginç. Hakem temsilcisi tabii kumda daha iyi olsa da çimde de iyi koşacağını düşünüyorum. 8. koşu zor bir koşu yani hakkına bile geliri var, son üçüncülüğü, ondan önceki altıncılık derecesi falan hiç kötü değil. Zorro var, Mustafa Çiçek, King Bora çok formda. Bu 3 atla geçmeye çalışacağım ben. 2, 7 ve 1 diyorum 8. koşuda. 9. koşuya geldik. 4 ve yukarı yaşlı Arap atları 1800 metre çim pistte koşacak şartlı 3 koşu. Buradaki önceliğim Halil Kaplan idaresindeki 3 numaralı Prenses Cora oldu. Birçok rakibiyle koştu, geçti, geçildi. Son yarışında 2 numaranın gerisinde kaldı ama bariyer dibindeydi. Bursa'da biliyoruz ki bariyer dibinde kazanmak pek de kolay olmuyor. Bugün için önceliğim 3. Sonra 2 numaralı Bozayat sürekli tabelada bitiriyor. Bugün için kazanabilir. 11 numaralı Ocakbaşı sürprize önereceğim atlardan biri. Diğeri de 313 gün arası var ama iyi bir performans sergiledi tüm koşularında. 8 numaralı Süle Tercan'ı da şablonuma yazdım. 9. koşudaki sıralamam 3, 2, 11 ve 8 oldu. 10. ve son koşuya geldik. Saat 18'de bitecek Bursa yarışları. Yine zor bir koşu. Handikap 15, 2200 metre çim pistte 4 ve yukarı yaşlı değilmiş. Sadece 4 yaşlı Arap atlarına mahsus. Burada önceliğim iyi bir form tutturan, son 4 yarışında bugünkü aprantisi Recep Ketme ile koşan 1 numaralı Paris Özlem'ine ilk şansı veriyorum. Sonra 4 numaralı Muhlis Han ve 6 numaralı Cidalı uzun mesafede daha iyi koşacaktır. Üstünde Okan Gökçe de olsa 3. olarak tercihime yazdım. Sıralamamda 1, 4 ve 6 olduğu son koşuda. Notlarımdaki diğer atlar 5, 12 ve 15. Burada tabela bahis var. Sıralı 5'li bahis var. Onun için öneriyorum 5, 6 ve 5, 12 ve 15'i. Altılı şablonumda 1, 4 ve 6 oldu arkadaşlar. Değerlendirmelerim de böyleydi. Şablonuma geçiyorum. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere. Şansınız açık olsun.